Bu evladın sağ gözüne bir sıkıntı var. Sağ gözünde bir sıkıntı var. Masmavi olmuş. Önceden böyle bir şey yoktu. Kan parazitinden de olabilir, darbeye bağlı da olabilir. İnanın bilmiyorum ama. Dur bakalım. Dur, dur. Maalesef kör galiba sağ göz. Hem zayıf değildi, hem daha cana yakındı. Şimdi poposunda da sıkıntı var. Muhtemelen bunda da TVT diye bir tümör var. Gel, gel. Gel, gel, gel.
Evet, orada
Tümör.
tümör mü abi?
Tümör abi maalesef. Arabada kafesim yok şu anda. Arka koltukta dolu.
Bazı ekmekçiler getiriyor. Biz de atıyoruz. Atıyor yani.
Ya abi ekmek kesmiyor abi.
Bunlar hep burada beslenir.
Ekmek kesmiyor maalesef bunları.
Kesmiyor tabii de.
Bak mama koydum, mamaya da gitmiyor.
Bir de tok var biraz. Öbürleri de var.
Solunumunda da sıkıntı var. Ah be. Kafes yok arabada.
Çoktandır böyle.
Arka koltuk dolu. Kabin camım yok. Abi çoktandır derken bir ay falan herhalde. Yani çünkü bir ay öncesinde geldim buraya, mama da yedi.
Evet.
Ben bunu yarın ya da perşembe gelip alacağım abi. Yoksa bu ölür. Bu yavruları da ilk defa görüyorum. Aferin size. Aferin size. Bu miniye yukarıda yedirmediler. Kaçtı aşağıya. O önde, ben arkada. Yakaladım, mama verdim gene. Abi ben onu bir dahaki gelişimde yakalayacağım o zaman. TV tümörü olan evladı yakalamaya çalıştık ama kaçmış. Gel buraya gel. Gel gel gel. Dur. Sen de hoş geldin. Gel. Gel. Onlardan korkma. Gel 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 gel. Gel bacaksız. Hayır gel yanıma. Gel. Gel gel gel. Bak burada var gel. Aferin sana. Aferin sana. Ne güzel yüzü var ya. 4 kişi TVT tümörlüğü yakalayamadık. Bir dahaki sefere söz alacağız onu abi. <laughs> Nasıl abi? Ha, ben bunu ayrı vereceğim. Bunlar yedirmiyor anlaşıldı. Kardeş sağ ol, hakkını helal et. Kamerayı gördü, kaçmaya kalktı. Bence çok güzeldin orada. Keyfine bak.
Burada bir ufak kavga çıktı, mamalar dağıldı. Ben aslında size başka bir şey göstereceğim. Tweety tümörü o. Abi o değil de bunda kötü tümör var ya. Of of of. Rahminden tümör sarkıyor. Bu siyah hep buralarda mı abi? Senin bilgin yok. Bu siyah hep buralarda mı? Tümör vardı, onu benim almam lazım tedaviye. Alırım, alırım be de. Yakalatmaz kendini, yakalatır mı? Yol ortasında bir sağa bir sola gidiyor. Yavru bu. Pitbull melezi sandığım evlat. Tabii biraz uzaktan görünce tam da virajdayız ya. Şurada durayım. İnşallah gelir bu tarafa doğru. Ben bunu burada bırakırsam bir dahaki karşıdan karşıya geçmede ezilir mi ezilmez mi? Alırsam bakım evindeki sayı artıyor. Al bakalım. Çok da zayıf. Gel. Gel gel gel. Gel bakalım gel. Burada mama var, gelmiyorsun. Hadi bakalım. Korkma korkma, hadi mamaya git. Oradaki mesire alanının oradan bu tarafa doğru yürüyordu. Şurada ev var ama muhtemelen boştur. Bu zamanlarda pek insan olmuyor buralarda. Özellikle korona sonrası yani. Bir tarafım al diyor, bir tarafım alırsan ne olacak diyor. Sayı aldı başına gidiyor. Burası şu an kapalı olan bir mesire alanı. Ben öbür tarafa dökerken dökülenleri yiyor, şu önündekini yemiyor. Bu da ayrı bir numune. Mesire ve kamp alanı bilmem ne yazıyor ama kapalı. Bir tane de ileriye doğru bir evlat gitti. Pitbull melezi gibi, ona da gidip bakacağım. Üçüne de ayrı ayrı döktüm ama bu ortadaki öbürünü taciz ediyor. Gel gel gel. Hayır. Allah, sen nereden çıktın? Gel gel gel. Gel, aferin. Gel gel, önünde var, bak bak bak. Aferin sana. Tamam, o doysun gitsin, ondan sonra yersin sen. Anlaşıldı, o yedirmeyecek sana. Onda ön patide sıkıntı var.
Sol arka bacağında sorun var. Yürürken sekiyor. Ha, bir tane daha can gördü aşağıdan. Gel gel gel. Sen mamayı mı gördün? Gel. Yok, beni görmemiş herhalde. Ben seslenince şey yaptı. Ben gideyim ona da mama vereyim ama. Bu arada saat 17. Şu bakkal abiye de biraz mama bıraktım. Kedi kardeş de geldi, nasiplendi. Onlar bakıyorlarmış. Bu köpekler buraya atılmış. Yani biz imkanımız ölçüsünde bakmaya çalışıyoruz ama kuru mama veremiyoruz tabii ki dediler. Ha, belki de imkanları vardır, verirler, bilemem. Söyledi o en azından. Ama bir iki kardeş de yola çıkmış ve ölmüş maalesef bu bebeklerin. Sana mama döktüm ama farkında değilsin galiba. Az önce şu taraftan gelen evlat. Ha, sen de mi geldin? Hoş geldin. Kavga etmesinler diye mecburen böyle döktüm. Gel gel, burada var. Gel gel. Gel. Gel gel gel. Hop. Bak. Ha, dökmedim, dökermiş gibi yaptım. Fark ettim. Seni ne yapacağız? Gerçi burada mama odağı mı varmış? Bir zamanlar mama odağı mıymış burası? Büyük köpekler ancak yer burada. Bu da yeni geldi. Yola çıkma, çıkma yola. Gerçi yolun karşısından geldi bu tarafa. Heh, Dogo melezi. O da geldi. Ben iki tane evlat gördüm, bir sürü evlat oldu. Gelin, burada var mı ama? Gel. Al, al, al. Bir sen yiyemedin. Vallahi billahi bir sen yiyemedin ya. Bütün mamaları ziyaret ediyorsun. Artık onlar doyduktan sonra yiyeceksin sen de. Dört kardeş yaşadıkları yer böyle yol kenarı. Ne oldu?
Şu ufaklar yedirmiyorlar. O birazdan yiyecek. Bu arada bu evlat yeni atılmış ve kısır değil. Yani yeni atıldı ve kısır değil. Yani kısır olmayan canları da atıyorlar. Ve gözünde de hardır bezi dışarıya çıkmış. Ameliyatta içeri itilmesi lazım. Burada Alman kurdu melezi bir evlat vardı, siyah. Arabanın kabinine atlayan. Ortada yok. İnşallah biri sahiplenmek için almıştır. Küçük ırk bir evlat vardı. Şurada mama verdim. Diğerlerinin mama yedirmedi. O da yok ortada. Şu koca olan diğerlerine yedirmedi ilk başta. Bu da birazdan yer tahminimce. Bir evlat daha geliyordu şuralardan. Bu evlatlara normalde şurada veriyordum ama yolu kazmışlar. Buradan biliyorsunuz boynu şiş, ödem dolu bir evlat almıştık tedavi. O hala tedavide, kalp kurdu çıktı. Bunların hepsinde de hemen hemen kalp kurdu vardır. Kalp kurdu pozitiftir. Ama ancak yere düştüğünde insanların vicdanı sızlıyor. Tedavi alalım diyorlar. Ya da tedavilerine destek oluyorlar. Merhaba, mamanız geldi. Oraya tavuk atmışlar galiba ya da leylek. Bakamadım. Oradan gelen var, yukarıdan gelen var. Bunlar daha hızlı koştular. Burada araba çarpması sonucu sağ patisi yanılmıyorsam açık yara olan ve yürümekte sorun yaşayan evlat. Sağ patindeydi değil mi? Kalk bakayım. Evet. Hop dur. Gel. Gel. Görüyor musunuz ayağı nasıl kalkıyor? Ah be çocuk ya. Hani birisi şunun tedavisini üstlense biz gelip buradan alırız bu evladı. Telefonumda sorun oldum ama ilk saldırdıkları anı çekemedim. Şu evladı yedirmediler gitti, ona tekrardan vereceğim. Bacaklarında sorun olan evlat. Ama ben mamayı ilk döktüğüm anda deli gibi birbirlerine girdiler. Benim telefonum yüksek ısıdan dolayı kamerayı açmadı. Nasıl olduysa telefon ısınmış. Yüksek ısıdan dolayı kamerayı açmadı.
Şu evladın vücudunda tüy kalmadı neredeyse uyuzdan dolayı. Tedavi alınması lazım. Öbür zayıf olan nerede uyuz olan? Şu muydu acaba? Onun tedavi alınması lazım. Bu beyaz hala çok zayıf. Doyan gidiyor bu arada. Ben telefonun, arabanın klimasını tutup öyle soğuttum arkadaşlar.
Ben şimdi mantık düşün. Ev İstanbul'da evinde
Gel.
böyle köpek besleyebiliyor mu? Olmaz. Al bir tane alırsın, olur bakarsın. Ya da yukarıya bak sen nasıl gidiyor buraya koyuyorsun.
Hı hı.
Koy orada yesinler.
O kapısının önüne koyuyor. Oradan da senin bahçeye giriyorlar.
O atıyor, atıyor, atıyor. Bir de boğuşuyorlar.
He. Anladım.
Almak için. Olmaz ki öyle ya. Sıkı.
Eyvallah abi, eyvallah. Bu evlat biraz keyifsiz gibi. Karnı tok da olabilir. Ayrıca biri sağ olsun bayat ekmek bırakmış. Ben mama bıraktım. Yalnız bunun yanındaki küçük evlat yok. Sevimli olan evlat yok. Üzgünüm, gelemezsiniz buraya. Onlara mama döktüm. Kendi mamalarını yemiyorlar. İlla bunu taciz edecekler. Bu pointer ya da pointer melezlerinin, seterlerin şu canlardan çektiği ne vallahi billahi bilmiyorum. Bir sürü bayat ekmek atmışlar buralarda ama. Gelemezsiniz. Döktüm mama. İkinize de döktüm. Kendi mamanızı yiyin. Toksanız da onu taciz etmeyin. Bırakın yesin. Bu da onu taciz edecek. Aferin sana kuzum. Aferin, hadi ye. Kuş seslerinin güzelliği. Buraya yeni bir can atılmış. Ona mama yedirmiyorlar. Bu, bu, bu eskilerden. Bu eskilerden. Bu eskilerden. Şurada gene mamaya yaklaşamayan pointer eskilerden. Heh, o yanaştı ama hemen kovalayacak. Geç yerine, geç yerine. Öbür tarafa sen de. Hayır, bırak o da yesin. Şşt. Serseriler. Hamile de olabilir bu. Memeleri çıkmış ya da doğurmuş da olabilir. Pointer yanaşamadı ama pointer'ın da maması var. Yani ona yetecek kadar mama bıraktım ben buraya. Şşt.
Arkamdakine bakıyor da biraz zor. Zor dostum. O da yiyecek. Üzgünüm. Aa, bunun bacağı ne oldu? Hayda, buna da mı araba çarptı ya? Gel, gel, gel. Yok, düzeldi. Düzeldi mi? Yok. Aynı. Vallahi billahi hangi birine yetişeceğiz inanın bilmiyorum. Bu arada saat 9'a geliyor. Evet, arada misafirlerimiz geldi. Hoş geldiniz. Gel gel, burada var mı? Gel. Gel gel gel. Gel bak, tam önünde, tam önünde. Aferin. Birazcık daha mama dökmem lazım. Diğer gelen 3, hatta bir tane daha geliyor. Onlar hesapta yoktu. Beagle melezi. Birazcık daha kulağı uzun olsa Beagle olacakmış. Arkadaşlar bir önceki videoda bu evladı söyledim. 11 tane bebeği olan ve bebeklerin 10'u yağmurda ölen anne bu. Büyük olasılıkla araba çarpmış bu evladı. Kafasındaki derin yaraya bakarsanız anlayacaksınız. Tedavisini üstlenen olur mu bilmiyorum. Sol arka, sağ arka bacağını da basamıyor. Yarın ben bu evladı alırım. Çünkü şu an istesem de alamıyorum. Arabanın kabini yok ve araba mama dolu. Hani veterinere çağırsam sedasyon yapsa gene bu şekilde burada taşınmaz. Arka koltuk tamamen dolu. Koli dolu arka koltuk. Tedavisini üstlenen varsa ben seve seve gelip bu evladı alırım arkadaşlar. Aleykümselam, kolay gelsin. Arkadaki iki köpek bununla çiftleşme derdindeler maalesef. Ve bunun biliyorsunuz yakın zamanda yavruların bir kısmını sahiplendirdik. Yok bir kısmı demeyeyim ya. 2 ya da 3 tane aile buldu. İşte Aleyna sayesinde, Aleyna'nın destekleriyle. Ama galiba tekrardan döneminde. Ve erkek köpekler de buraya gelmişler onunla çiftleşmek için. Ki kulağında da küpe var bir tanesinin. Ağzına mamaları dolduruyor ve diğerlerine mama yedirmiyor. Şimdi buradaydı. Onun ilk burada döktüm mamayı. Bu evlat şimdi geldi arkadan. Mamaya yaklaşanı fark ettiğinde gidiyor o mamaya. Bu garibim hala yiyemiyor. Aynen böyle gitti, onu taciz etti. Şimdi o buna yanaşır. Bu sefer buradan taciz eder. Bu da buraya geliyor onu kovalamaya. Hayır. Bak. Hepsi birbirinden eşek.
İnşallah bunlar ona saldırmaz. Bir önceki meşe kömürün oradan beri koşuyor. Beni takip ediyor. En son ortaya çıktı bu evlat orada. Onu videoya çekemedim galiba yanlış hatırlamıyorsam. Mamayı döktüm, kaçtım ve bu beni takip ediyor. Sen ne yapıyorsun? Hey hey hey! Hayır! Hayır, hayır. Ne yapacaksın peki? Orada mamayı yemedin. Orada saldırdılar. Peşimden koştun. Sen benimle gelir misin? Kendini tutturmuyor normalde. Ya niye panik yapıyorsun? Al, tamam tamam.
Yok yok.
Hey hey.
Yok bak kavga edemez. Hey.
Tamam tamam. Dur dur ben de şuraya dökeyim. Dur ben de şuraya dökeyim dedi. İyi peki tamam dök dedim. Köyümüzün meczubu. Ben meczuplara karşı çok hassasım. Meczup ayrı bir şey, deli ayrı bir şey arkadaşlar. Meczubun aman Allah korusun kalbini kırmamak lazım. Ne abi?
Ben döktüm.
Tamam, Allah razı olsun. Ama bak orada da kaldı biraz fazla dökmüş olduk. Heh, bu oraya gidiyor. Şu uyuz olan evlat, tümörü olan evlat. Yani tümör mü bezi mi bilmiyorum. Klinikte ancak anlaşılır ama. Biliyorum biliyorum. Biliyorum abi biliyorum.
Ben elinde duracağım mı?
Sen nerelerdeydin? Bak hey hey. Hey. Bu can zayıflıktan yürürken yalpalıyor. Şu çok korkak. Ben mama dökmeye gittiğimde hemen ağaçların arasında ormana daldı. Sanki arka bacağında bir problem varmış gibi. Afiyet olsun kuzu. Emin olamadım ama inşallah sorun yoktur. Bu canlar yeni atılmış. Bu canlar burada yoktu. Az ileride köyün sonu. Beyaz yavrunun olduğu yer. Buradan da sayalar yönüne doğru gidiyoruz. Beyaz yavru yok ama. Evet, arada misafirlerimiz geldi. Hoş geldiniz. Gel gel, burada var mı? Gel. Gel gel gel. Gel bak. Tam önünde, tam önünde. Aferin. Birazcık daha mama dökmem lazım. Diğer gelen 3, hatta bir tane daha geliyor. Onlar hesapta yoktu. Beagle melezi. Birazcık daha kulağı uzun olsa Beagle olacakmış. Burada da şu garibime hiç yedirmiyorlar. Hepsi yiyor, ondan sonra o geliyor yiyor.
Hava sıcak, evlatların hepsi çıkmadı ortaya. Karahisar Kalesi yıkılır gelir. Karahisar Kalesi yıkılır gelir. Kakül boynuna dolanır gelir. Detone oldum. Koşuyorum, kaç gündür gelemiyordum. 4-5 gündür gelemedim işte buraya. En son perşembe mi geldim buraya? Perşembeydi. Ne oldu? Hadi ye mamanı. Kediler de bekliyor. Onlar da bekliyor ama. Pis, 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 pis. Abi şunu sana vereyim istersen. Sen kedilere ver bir zahmet ya. Of, o bebeğin gözüne ne olmuş?